Selamünaleyküm. Buz tırmanış eğitimi elhamdülillah başarıyla tamamlandı. Bu videoyu aslında Hakkari'de çekecektim ama o kadar yorulmuştum ki şimdi evimin bahçesinde dinlenmiş bir şekilde çekiyorum. Öncelikle bu videoda izleyeceğiniz görüntülerle hiçbir kişi, kurum, kuruluşun bir alakası yoktur. Tamamen benim kendi kişisel tecrübe, pratiklerime dayanmaktadır. Buradaki uygulamalardaki yanlışlar veyahut da doğrular tamamen şahsıma aittir. Bu uyarıyı yaparak başlayayım. Bazı notlar aldım. Ulaşım, eğitim hakkında bilgi, kişisel tecrübeler şeklinde kısa öz değerlendirmeler yaptıktan sonra oradaki çektiğim videolardan sizlere bir içerik hazırlayacağım. Ulaşım 3 farklı şekilde sağlayabilirsiniz. Hava yolu imkanı var. Otobüs veyahut da araba. Bunun yanında Bitlis Tatvan'a trenle gidip oradan tekrar araç veyahut da otobüsle de gelebilirsiniz. Bu dördüncü alternatif olarak aklınızda bulunsun. Yüksekova'da bir havalimanı var. Tabii uçak firmalarının almadığı bazı malzemeler var, ağırlık sınırlamaları var. Tercih ederken buna dikkat etmek lazım. Benim tercih ettiğim otobüs zaman konusunda bayağı vaktinizi alıyor. Bu zaman hususunda eğer vakitsel bir sıkıntınız yoksa, çantanız ne kadar ağır olursa olsun herhangi bir güvenliği de riske atacak bir şey yoksa alıyorlar. Araç birkaç tane partner bularak eğitime gelecek birkaç kişiyi bir araya gelerek dönüşümlü araba sürerek gelmişlerdi. Bir arkadaşımız da trenle Tatvan'a kadar gelip oradan sonra tekrar otostopla eğitime katılmıştı. Ulaşım genel olarak böyle. Direkt Hakkari'ye gidiş yok. Otobüsle de gitseniz önce Van'a gidiyorsunuz. Daha sonra oradan Hakkari'nin minibüslerine biniyorsunuz. Otogarın içerisinden direkt binip ulaşım sağlayabilirsiniz. Hakkari dağlık bir bölge olduğu için orada çok fazla virajlar vesaire var. Buna dikkat etmek lazım ama kendi aracınıza gelmiyorsunuz. Zaten bölgenin şoförleri yollara gayet hakimler, gerekeni yapıyorlar. Ulaşım hakkında detaylı bilgi almak isterseniz sorarsınız. Ben de eğer bilgim varsa sizlere cevap vermeye çalışırım. Ama internetten de kesin bilgilere ulaşabilirsiniz. Yani Van Otogarı'ndan her türlü bir şekilde minibüsle oraya gidebiliyorsunuz. Eğitim hakkında bilgi derken eğitim Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun 5. kur eğitimi. Toplam 7 kur eğitimi var. Bu 5. kur eğitimde de diğer eğitimlerde olduğu gibi hep bir üstüne koyarak devam ediyoruz. Adından anlaşılacağı gibi yeni bir aleme adım atarak buz aleminde dağcılık nasıl yapılır, dikkat edilmesi gereken hususlar, oradaki emniyet koşulları, ip yönetimi, ip pratiği, işte tırmanış hususları, iniş teknikleri vesaire bunları gösterdiler. Abalakov emniyeti var, buz babası var, ondan sonra kar vidaları, buz vidaları var. Bunları öğrendik. Tırmanışta normal tek ip boylu, çok ip boyluyla aynıydı. İp özellikleri, işte kullandığımız kazma, krampon gibi buza özel malzeme farklılıkları var. Eğitim toplam 6 gündü. Bunun 2 günü teorik, 3 günü uygulama şeklinde, son günde sınav ve ayrılış olarak ayarlanmıştı. Bu müziği açmasalar iyi olacak ama müziği açıyorlar. Pardon, dikkatim dağıldı.
Bir etkinlik var, ona denk geldik. Eğitim toplamda 6 gündü. Buna ulaşım dahil değil. 2 gün teorik, 3 gün uygulamaydı, 2,5 gün uygulamaydı. Son günde sınav ve ayrılış sürecimiz oldu. Eğitim içerisinde işte bahsettiğim teknikleri uyguladık. Teorik kısımlarda verilmesi gereken her şey verildi. Uygulamada da yine yapılması gereken bütün çalışmalar yapıldı. Emniyet sistemleri, ondan sonra güvenli bir şekilde tırmanış, iniş, front point, vak vak, Fransız tekniği vesaire. Bunların hepsini uyguladık. Benim kişisel tecrübelerime geçecek olursak en zorlandığım ve en keyif aldığım TDF eğitimi oldu. Gerçekten deneyim olarak hem çok farklı bir ilimizde yapılması hem de normal tırmanıştan daha farklı dinamiklere sahip olmasıyla beni kendine çekti. Ben eğitime katıldığım için mutluyum. Oradaki hocalarımıza, tekrardan eğitimde beraber olduğumuz abilerimize, kardeşlerimize teşekkür ederim. Bu videoda hani sizlere bu eğitimle alakalı bir bilgi kaynağı olsun diye çekiyorum. İyi seyirler. Evet, kamp alanımıza geldik. Çadırlarımızı kurduk. Yerleşiyoruz. 3 grubuz. 3 grupta önde 1, sonra 2, sonra 3 olmak üzere ayrıldı. Biz 3. grubuz, en kenardayız.
Yok, olmaz tabii.
Kamp ortamı bu şekilde.
Evet.
Eğitim yaptığımız buzul. Şimdi mola verdik. Az sonra eğitime devam edeceğiz. Bu buzul 2 yıl önce
Burada mı? Yok. Ha var, bir tane var.
şu kayaların bitiş noktasındaymış. Küresel ısınmayla eriye eriye anca bu kadar kalmış.
Kampı var ya, buraya kursak daha iyi. Kampı. Hem gölge.
Bak bak yaparken ters tutuyorum Meral abla.
Nasıl yani?
Böyle daha baton gibi oluyor.
Öyle mi?
Evet. Geçiriyorum bak. Parmağımla geçip buradan.
Devam.
Buralarda da şeyde gelirsin. Dikkat edin.
İşte tekrar verelim.
Geri mi ineyim?
Devam et, devam et. Burunlarda, ayak burunlarına baskı yapın.
Ben şöyle koyayım abi.
Böyle hocam. İkisini birleştir ayaklarını. Evet, bu işte bu. Evet, bu. Devam et. Şimdi sen düşersin ha.
BTS'nin kazmaları kimde?
Ben de.
Abi size istersen hocam soralım.
Tane daha olmasın abi.
Hocam çıkmayanlar çıkıyor, doğru mudur?
Anlamadım.
Barış. Çıkmayanlar çıkıyor, doğru mudur?
Senden sonra ben çıkayım mı?
Tabii abi.
Şu tarafa dikkat edin de yine inerken.
Hocam biraz solda hocam. Hocam aman dikkat edin hemen
Bir dene şöyle ayakta durmaya çalış.
Şimdi birinci uygulama eğitimi gününü bitirdik. Buradan kamp alanına dönüyoruz. 3 grupta tek sıra halinde yürüyüşüne başladı. Gelirken bir saat sürmüştü. Muhtemelen yarım saat 45 dakikaya gideriz. Yaren de poz veriyor. Bir o yana bir o yana.
Etrafımda tam tur, tam tur. <laughs> Selamünaleyküm. Uygulama gününün ikinci günündeyiz. 8 çeyrekte hareket edeceğiz. İşte 8'i 5 falan geçiyor. Yine malzemelerimizi aldık, kuşandık. Buradan buzula doğru yürüyeceğiz. Herkes enerjik, iyi dinlendi. Dün bayağı yorulmuşuz. Kamp alanı şu an böyle. Yukarıda görüşürüz.
Tamam ya.
Teşekkür ederim.
Şu anda çalkalaman lazım hep.
Bizden önceki eğitimlerde kamp yeri. Kampı buraya atıyorlarmış. Buzul da zaten orada. Buradan her gün buzula git gel. Ama bir defa kamp yüküyle bu yolu iyi direnmeleri gerekiyor.
Hocam sizden bir kişi
Abi bunlar falan da var değil mi işlerinde? Ya o zaman sen kimi tanırsın oradan? Emre Kapıkoy'u belki duymuşsun. İbrahim Akçay var mı aramızda?
Kramponların var.
Şeyin, TDF'nin.
Tamam abla, sen tamamsın.
İlk başta kim geliyor?
Sen 8'in tamam.
Tamam buyurun.
Şeylerin tamam. Kazman var.
İniş aletim arkada abla ama şimdi yapmayacağız iniş aletiyle.
Tamam. Tamam, Forsi'm var.
Hazırım.
Tamam, hazırız.
Kırmızı yanıp sönüyor mu?
Alt kısma geçin, alt kısma geçin. İp yukarıda kalsın. İp yukarıda kalsın. Tamam. Yukarıda kalsın. Abi elini değiştir. Kazmayı elini değiştir. Bekledim. Evet. Böyle böyle. Hayır hayır. Devam et abi. Hayır hayır. Deminki gibi yap. Deminki gibi yap.
Evet, buz tırmanış eğitimi bitti.
Biraz da anlatma sen.
Elhamdülillah başarıyla geçmişiz. Sırada Alpin var. <laughs> Ya da ondan önce açılırsa kanyon var. Bir sonraki faaliyette görüşürüz.
Mevla abla hakikaten Barış abi doğru diyor. Gittiğimizde yer.